Peki neden bir suç örgütü Ahmet'e musallat oluyor? Bakın burada düşüneceğimiz çok şey var. Cinayetin planlı olduğunu savunuyor avukat. Diyor ki suç aleti o şeylerin altına saklanmış, pazarcının tezgahının altına saklanmış, oradan geliniyor, alınıyor ve e, kullanılıyor. Bu da planlı bir suçu işaret ediyor. Suç niye planlı, Ahmet niye hedef? Sadece yakışıklı ve masum olduğu için mi? Yoksa bu işin içinde başka bir şey mi var? Ailenin karıştığı, belki babanın karıştığı, belki bir mafya hesaplaşması. Bu çocuğu kurban edecek derecede başka bir sıkıntı mı var ki? Ee, aslında bence başarılı ve bence başarılı olmak için de ve iletişimli olmak için de son derece yırtınan bir avukat. Yani Sedat Peker'in avukatlığını yapan Ahmet Minguzzi'nin avukatı da normal şartlarda o şekilde insanları alttan alsın, saatlerce konuşsun, bır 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 açıklama yapsın, göremezsiniz. O halkın, kamunun vicdanını rahatlatmak için o kadar alttan alıyor mahkemede. Bir şey çıkacak bunun altından diye düşünüyorum. Bir mafya hesaplaşması çıkacak diye düşünüyorum.